Yeşil çayırlıkta üçgen çatılı taş ev, kapısında otlayan bir eşek. Üst pencereyi kel on yaşlarında bir oğlan açtı. Esneyip gerinirken bir şeye telaşlanıp atladı aşağıya. Öfkeli tombul anasından kaçıyormuş meğerse. Eşeğe atlayıp gitti. Tavana kadar yüksek kitaplığında, yüksek merdivende yaşlı, tonton sakallı bir dede kitaplarına bakıp tüpteki karışımları sallıyor. Yeşil mor karışımları koca kavanozundaki pembe bir sıvının içine dökünce parlak ışıklar saçıldı etrafa. Dede kürenin içine giriverdi. Dişleri dökük cadıyla kalpaklı bir adam küreye bakıyor. Küre çatlayıp taş olunca adam pek kızdı. Görüntü bu et için boğuşan uzun ve kısa iki adamı gösterdi. Et ellerinden fırladı, topa dönüştü. Bir oğlan yakaladı. Vuruyordu, diğeri çelme takıp düşürdü. Kaleye atılan top sapanda taşa dönüştü. Bir çocuk fırlattı. Arı kovanına uzanan arıya geldi taş. Oğlan kaçarken taşa yaslanmış tombul oğlanla eşaklattılar. Görüntü ileride top oynayan iki oğlanla saç örgülü kızı geçti. Kirpiyle taşa oturmuş sarı saçlı güzel kızla dedeyi geride bırakıp kaya üstünde duran Keloğlan'ı gösterdi. Ağaçlar arasında bulutlu gökyüzüne sarı kızıl renkte Keloğlan yazdı. Sarp bir dağın üst kısmındaki çıkıntı, kara tırmanıyor.
Ah, of, daha ne kadar yolumuz kaldı Keloğlan?
Geldik geldik. Dayan. Göreceğin şeye inanamayacaksın. Şimdi şu yuvanın içine eğil ve bak bakalım. Daha önce böyle bir şey gördün mü?
Uzanıp eğildi, çalılardan yuvaya baktı.
<laughs> Haklısın, görmedim.
Ne kadar büyük, farkında mısın?
Evet büyük ama bizim köyde de vardı bunlardan.
Olur mu canım? Hup hup kuşunun yumurtası bu.
Kuş yok Keloğlan. Yumurta da yok. Sarı saman sadece.
Ne? Dur bakayım.
Yere çömelip kayanın altını uzattı başını, kuytudaki yuva boş.
Ama, ama nasıl olur? Daha bu sabah yumurta buradaydı. Kim aldın? Neden aldın? Nasıl alır?
Benim almadığım kesin. Sıradan bir yumurta için dünyanın yolunu teptik. Hadi gidelim.
Sıradan değildi Kara. Hup hup kuşunun nesli tükenmek üzere. O yüzden çok değerliydi o yumurta. Bilgecan dedenin emanetiydi. Nereye gitmiş olabilir?
Karanlıkta cadının evi.
Neden böyle bir şeye gerek duydun anlamıyorum Kara Vezir.
Sana açıklama yapmak zorunda değilim çirkin cadı.
Ama benden formül istiyorsun. Bilmek zorundayım. Yalan mı?
Tamam, tamam. Bak, eğer köylülerin hafızasını silebilirsem hem sesleri çıkmadan vergilerini yükseltirim hem de daha çok çalıştırırım. Anladın mı şimdi? Bu büyüyü yapabilmem için o yumurta lazım demiştin. Peki sen söyle bakalım, sen neden istedin o yumurtayı?
Ee, yanlış anlama ama giderek yaşlanıyorum ve daha yapmak istediklerimi yapabilmiş değilim. O yüzden zaman kazanmam gerek. Gençleşmeliyim.
<laughs>
Kaşları çatıldı, asayı salladı, vezir dondu.
Saygısızlığa tahammülüm yok. Sordun anlatıyorum işte, dinle.
Gençken aklıma gelmeyenleri şimdi düşünüyorum ama yapamıyorum. Güç bulup yumurtayı aramaya çıkamadım bile. Ayaklarım ağrıyor, belim tutuluyor.
<clears throat> Benim yardımıma ihtiyacın yok ki senin.
Çözüldü.
İstesen kuş olur çıkardın dağların tepesine, alırdın yumurtayı.
Büyülerimi uzun süreli yapamıyorum ki. Denemedim mi sanıyorsun? Dağın yarısında düşüp kalıyorum. Hep o Bilgecan yüzünden. Eğer güçlerimi almasaydı elimden bu hallere düşmezdim.
Dönüp duruyordu. Vezir takozu ittirince takılıp düştü.
Haklısın. Bu iş hiç kolay değil.
Gençleşmem için hup hup kuşunun yumurtası gerekli. Ki o kuşun da nesli tükendi.
Vezir yardım için el uzattı. Son anda bırakınca yine devrildi yere. Cadı pek bir sinirli bakıp asayı uzattı.
Sen öyle san. Askerlerim son yumurtayı buldu ve almaya gitti. Birazdan burada olurlar. Sen formülü hazırla.
<laughs> Hazırlanmış bil.
Asanın sihiriyle vezirin arkasından bir kuyruk uzadı.
Bekle. Daha sana neler yapacağım. Hele şu yumurtayı alayım.
Dağın tepesi. Askerler yorgun argın tırmanmaya çalışıyor. Biri çıkmış, diğeri kayıp duruyor. Sonunda çıkıntıdan aşağıya bakabildiler.
Benim göremediğimi sen de görüyorsun değil mi?
Senin göremediğini ben nasıl görebilirim?
Ben yumurtayı göremiyorum. Sen görüyor musun?
Görmem gerek ama görmüyorum. Neden dersin?
Orada olmadığı için olabilir mi?
Kara Vezir burada olacağını söyledi. Eğer bulamadık dersek bizi mahveder.
Bulduk dersek de yumurtayı ister.
Biz almadığımıza göre yumurtayı kim aldı?
Huysuz, omlet sever misin?
Bakmadan başını çevirdi. Dev sarı yumurta uzunda. Bilgecan iki sıvıyı tüpte karıştırdı, sıvı patladı.
O kuşun nesli tükeniyor dede. Sen anlatmıştın. O yüzden tarlalarımızı yılanlar sarıyor demiştin.
Sadece yılanlar mı? Saydırmayın bana şimdi.
Tamam Keloğlan, üzme kendini artık. Sen yapmadın ya. Üstelik gözün gibi baktın yumurtaya.
O yumurtanın yerini başka kim biliyordu?
Bilmiyorum Kara.
Onu ne pahasına olursa olsun bulmalıyım. Yardıma ihtiyacımız olacak. Prenses, çabuk diğerlerine haber ver.
Oldu canım. Ben bu boyumla nasıl çabuk haber verecekmişim? Bir de onu söylesen iyi olur.
Sen de kara kaçanla git prenses.
Pek hoşlanmadı. Askerler bayırda iz arıyor.
Yumurtayı alanlar mutlaka bir iz bırakmışlardır. Onları yakalar.
<laughs> İşte burada. İki ayrı insanın ayak izleri. <laughs> Biri uzun ve obur, diğeri kısa ve öfkeli.
Obur ve öfkeli mi? İyi de nereden anladın?
Bu ormanda sen kaç ikili tanıyorsun? Biri uzun, diğeri kısa olan.
Sen, ben, vezirle cadı.
Ee, ne olmuş yani? Sen nereden anladın? Kim bunlar?
<laughs> Yahu elma koçanlarını görmedin mi? Bu ormanda bu kadar seri olarak bu denli çok elmayı kim yiyebilir?
Bizim muhteşem ikili. Uzun ve huysuz.
Ya!
Nerede arayacaksın Keloğlan?
Bilmiyorum Kara.
Her kim almışsa yakınlarda bir yerde olmalı.
Evet ama her geçen saniye aleyhimize işliyor. Kısa zamanda bu kadar büyük alanı nasıl arayabiliriz ki?
Herkese haber versek, takımlar halinde arasak.
Hmm. Sanırım ben kısa bir yolunu biliyorum. Gelin bakalım.
Ağacın dev köklerine yapılmış evinin arkasını dolandılar. Üstü kapalı kocaman bir şeyin önündeler.
Nedir bu dede?
Hmm. İşte.
Tahtadan yapılma helikopter.
Epeydir bunu size göstermek istiyordum çocuklar.
Bu... Nedir bu dede?
Adım Opter.
Adım Opter?
Evet, adım Opter. Uçmak için, kuş gibi.
Vay be! Çok havalı görünüyor.
Böylece çok kısa zamanda yumurtayı çalanları bulabiliriz. Ee, yumurta dedim de karnım acıktı. Bir şeyler yesek mi çocuklar? Yumurta mı kırsak acaba? Şöyle yağda. Hmm.
Eyvah!
Yumurta değil dede. Adım Opter. Nasıl uçuracağız bunu?
Neyi uçuracağız?
Adım Opter'i.
Niye ki?
Hay Allah, yine gitti.
Uçabiliyor muymuş ki bu? Ne güzel. Nasıl uçuyormuş peki?
Askerler gözleri yerde, gökte, iz peşinde yürüyorlar. İlerideki dumanı gördüler.
Biri ateş yakmış. Sanırım onları bulduk.
Evet, muhteşem ikili. <laughs>
E neden ateş yaktılar acaba?
Yemek pişirmek için olabilir mi acaba?
Yemek? Yumurta!
Uzun minik ateşin üstüne tava koymuş, yansın diye altından üflüyor.
Huysuz, başım döndü üflemekten. Biraz da sen yardım etsen diyorum. Ateşi canlandırırsak sana yumurta pişireceğim.
Yumurta mı? Dişimin kovuğuna bile yetmez bir yumurta. Onun için kendimi yoramam.
Dişin bu kadar büyük olabilir mi huysuz? <laughs> Yoksa sen dinozor musun?
Bu yumurtayı nereden buldun uzun? Bunu yumurtlayan tavuğu bulursak köşeyi döneriz.
Tavuk değil, kuş.
Durun!
Aa, askerler gelin gelin. Bu yumurta size de yeter, bize de.
Havaya kaldırdı, kıracak.
Bırak onu yere. O yumurta kara vezirin malı.
Vezirin mi? Değerli bir yumurta olsa gerek.
Olmaz mı?
Hmm.
O zaman haklısınız.
Kaptı kaçtı.
Engel ol onlara uzun. Yemeğimizi almak istiyorlar.
Ne? Yemeğime dokunamazsınız.
Kollarını açınca çarpıp düştüler. Uzun koştu peşinden. Karakaçan ve arkadaşları gelirken Keloğlan üzgün oturuyor.
Ne oldu Keloğlan? Kara?
Ne olsun? Bilgecan dede acıkmış da.
<laughs> Ben yiyecek bir şeyler bulayım o zaman.
Ben olmayınca yine işleri ellerine yüzlerine bulaştırmışlar. Ne olacak?
Bu da nedir?
Evet, nedir bu Keloğlan?
Bu adımopter. Dağdaki hupup kuşu var ya hani, nesli tükenen. Bir de yumurtası vardı hani.
Bu yumurta çok değerli olmalı uzun. Kara vezire satabiliriz.
Yesek daha iyi olmaz mı?
Yumurtayı uzuna verdi. Sonra uzun eğildi, sırtına çıkıp üst dala sıçradı. Daha ulaşmamıştı ki havadaki yumurtayı gördü, zor yakaladı. Uzun ağaca sarıla sarıla çıktı arkasından. Onlar daldayken askerler aşağıda onları arıyor.
İşte böyle.
Elimiz kolumuz bağlı desene.
Kötü olmuş.
Ne yapacağız Keloğlan?
Beklemekten başka çaremiz yok Kara. Ya da kendimiz uçurmayı deneyeceğiz.
Nasıl yani? Yani sen, yani şimdi...
Evet Kara, sen ve ben uçacağız.
Ciddi olamazsın Keloğlan.
Tamam, ben varım.
Ben de varım diyeceğim şimdi ama kabul etmeyeceksiniz.
Kara Vezir ve Çirkin Cadı asık yüzleriyle poz verdi.
Nerede kaldı benim yumurtam?
Nereden senin yumurtan oluyormuş? Hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Sen değil, biz gidiyoruz.
Keloğlan adımopterde.
Sanırım pedalları çevirmem gerek Kara.
Şurada dümeni olmalı.
Hadi bakalım.
Ayaklarıyla çevirdiği pedallar tepesindeki pervaneyi döndürdü. Kuyruktaki minik pervane de dönünce adımopter kıpırdanmaya başladı.
Daha güçlü çevir Keloğlan.
Yerden biraz yükseldiler. Balkız, Sivri ve Örgülü aşağıdan bakarken evin önünde havaya çıkmaya başardılar. El sallayıp çevirdi direksiyonu, uçarak uzaklaştılar. Yalpalayıp evin önündeki kuleye çarpsalar da etrafında dolana dolana uçmayı sürdürdü.
Ya, nereye gittiler?
Çarpmadılar değil mi?
Vay be! Harika bir şey bu!
Umarım tek parçadırlar.
Bilgecan dede aval aval bakarken karşısında durup gazladı Keloğlan. Yana kaçılmasalar da çarpacaktı. Ağaca doğru yalpalıya yalpalıya gitti.
Muhteşem bir şey bu!
Evet, muhteşem bir şey bu!
Ne dedin Kara, duyamadım.
Diyorum ki biraz yavaş gitsek.
Ne?
Yavaş gider misin? Aa,
Kocaman bir ağaç var önlerinde.
Hayır.
Artık bakamayacağım.
Etrafından dolanıp geçti.
İnanılmaz.
Adımopteri uçuran Keloğlan mı? Güzel uçuruyor kerata.
Geri gelip indiler yere. Vezir atında, askerler önde ilerliyor.
Burada izler var efendim. Kuzeye doğru giden dört ayrı ayak izi.
Bizimkiler var mı aralarında?
Evet efendim. İkisi bizimkilere ait. Diğer ikisi de e, şey... E, e...
Diğer ikisi de ne asker? Yahu niye taksit taksit söylüyorsunuz?
Biri obur, diğeri öfkeli. Yani şu meşhur hırsız ikili efendim. Hani hırsızlık yapamayan hırsızlar.
Sanki bizimkiler daha akıllı da bir de tutmuş takip ediyorlar. Niye takip ediyorlar acaba? Hmm, biz de onları takip ediyoruz. Bir iş var bu işin içinde.
İyi iş çıkardın. Aferin oğlum. Ama dur bir dakika. Sana bir şey vermem gerekecek.
Sağ ol dede. Evet arkadaşlar, şimdi acele edip yumurtayı bulmamız lazım.
Ee, tamam ama tam olarak neye bakacağız?
Şüpheli görünen her şeye, herkese.
Ee, hadi o zaman.
Ee, şey, ben kara kaçana binsem diyorum. <laughs>
Ne o kara? Gözün mü korktu Adımopter'den?
Hayır, ne korkması? Sivri eşek sürmeyi bilmez de ben yardım edeyim dedim.
Hadi oradan. Gayet de iyi sürerim. Öyle değil mi kara kaçan?
Tamam tamam. Hadi o zaman.
İşte Keloğlan. Bunları takmalısınız.
Harikasın dede.
Pilot gözlükleri. Balkız arkaya binmiş, Keloğlan pedalları çevirmeye başladı. Pervaneler dönünce havalandılar. Karada Sivri ile kara kaçan da yola çıktılar.
Birileri geliyor. Çabuk saklan.
Nereye?
Ağaca çık.
Ağaca tırmandılar.
Burada izler sona eriyor efendim.
Ne demek sona eriyor? Uçmadılar ya. Etrafı iyice arayın. Bulamazsanız ben sizi kaybederim.
Askerler daldalar. Huysuz üst daldan bakmaya kalkınca hop döndü, önlerine düşüverdi. Dal kırılıp pat diye düştüler hep birlikte.
Oo, sizi yerde ararken gökte bulduk. Ne o? Sakarlıkta yarışa mı girdiniz yoksa? Sanırım bir eksiğimiz var. Yo yo yo, iki eksiğimiz var. Uzun ve yumurtam eksik. Umarım yumurtam sağlamdır. Sen yukarıdaki en akıllısı, duydun mu beni?
Uzun daldaki yuvadan bir kuş yumurtası attı kafasına.
Ben şimdi seni... Askerler! Askerler çabuk ağaca!
Keloğlan havada, kara kaçan bayırda koşuyorlar.
Askerler üst üste çıkmış, uzanmıştı ki devriliverdiler.
Efendim?
Ne var? Meşgul etme beni. Hey yukarıdaki, o yumurtaya bir şey olursa...
Efendim, ben uzunu ağaçtan indirebilirim. Biz zaten yumurtayı size getiriyorduk.
Bana mı getiriyordunuz? <laughs> Aha, iyi o halde. İndir bakalım ama yumurtaya dikkat et. Başına bir şey gelirse acımam, yakarım.
Keloğlan ağaçların üstünden geçiyor. Balkız aşağıdakileri gördü. Ona işaret edince Keloğlan o yana çevirdi adımopteri.
Bunlar vezir ve askerleri.
Evet, şuradaki de huysuz. Kesin bir şeyler çeviriyor bunlar.
Doğru. Hemen Sivri ve Kara'ya haber verelim.
Dönüp karaların üstünden geçerken orada diye işaret etti Balkız.
Hızlanalım Sivri. Hadi
Kara kaçan gazladı.
Uzun. Uzuncuğum, hadi yemek vakti, aşağı gel de kırıp yiyelim şu yumurtayı.
Gerçekten mi?
Evet.
Ama sucuklu yapalım yumurtayı huysuzcuğum, tamam mı?
Tamam ama sakın yumurtayı kırayım deme. Aç kalırız bak uzuncu. Hadi ver şu yumurtayı bana.
Al canım huysuzum benim.
Ters dönüp sarkta uzattı huysuza. Vezir de açmış ellerini tutmaya çalışırken kara kapıp kaçtı. Uzun düşüverdi ağaçtan.
Huysuzcuğum, o geçen bir eşek miydi?
Hemen yakalayın onları!
Yumurta karada. Sivri kara kaçanı topuklarken vezir atıyla arkasından kovalıyor.
İşte yumurtayı kaptılar.
Onları kurtarmamız gerek.
Adımopteri çevirip tepelerinden yaklaştı. Kara ayakta tek eliyle yumurtayı taşırken bir eliyle de sivriye tutunuyor. Kara kaçan büyükçe bir taşın üstünden atladı.
Doğru süremezsin demiştim ben sana, değil mi? Sivri, hızlanman lazım, vezir yaklaşıyor.
Kütüğün üstünden geçerken öyle bir savruldular ki yumurta karanın elinden uçtu. Vezir de kütüğü geçmeye yeltendi, aynı anda yumurtaya da uzandı. Bir yanda yumurta, bir yanda vezir havada kapacak gibi yaklaşmıştı ki Balkız kapıverdi havadan.
Başardım, yakaladım onu Keloğlan, yakaladım.
Vezirin eli boş, yüzü şaşkın, havada kalmaya çalıştı. Pat diye düşüverdi yere. Yerden doğrulmaya çalışırken askerleri yetişebildi yanına. Keloğlan'la Balkız mutlu gülümseyip uzaklaştılar. Bilgecan iki sıvıyı tüpte karıştırdı, sıvı patladı.
Demiştim ben sana. Süremezsin, ben süreyim demiştim.
Hadi be oradan. Ben gayet iyi sürdüm, öyle değil mi kara kaçan?
Savaştan mı çıktınız? Bu ne hal böyle? Yine beceremediniz bensiz tabii.
Kara kaçan kötü baktı.
Aman tamam canım. Ne haliniz varsa görün.
Örgülü ve Bilgecan dede evden çıkıp koşarak geldiler yanlarına.
Bu ne hal, ne oldu çocuklar?
Hmm.
Gözleri havadan gelen adımoptere döndü.
Hmm. Hmm. Galiba bir sorunumuz var çocuklar.
Sıkı tutun Balkız, sert bir iniş olacak.
Sana güveniyorum Keloğlan.
Bir parça mı düştü, bana mı öyle geldi?
Evet, adımopterin ayağıydı düşen.
Bayıldı.
Yok artık.
Keloğlan zorlukla tutuyor direksiyonu. Gözler fal taşı Keloğlan'a bakıyorlar. Kıvırmasıyla hızla süzüldü yere doğru. Döne döne ağaçları sıyırıp düştü. Deli ve çocuklar telaşlı, endişeli koştular yanlarına. Sarsılmış, sallana sallana
Ah,
Ah,
kalkmışlar ayağa.
İyi misiniz?
iyi misiniz? Nasılsınız?
canın yandı mı?
Canın yandı mı?
Ha?
Keloğlan, Balkız iyi misiniz yavrularım?
Bir şeyimiz yok.
Biz iyiyiz dede. Ama adımopterim ve ayaklarımın sağlam bir bakıma ihtiyacı olacak.
Bacaklarına ne oldu?
Pedal çevirmekten bir arada tutamıyorum bacaklarımı. Of! Böyle kalmaz değil mi dede?
Önemli değil Keloğlan. Bacaklarının yarına bir şeyi kalmaz, iyileşir. Adımopteri de nasıl olsa tamir edebiliriz. Hem zaten birkaç ciddi yenilik yapmayı da düşünüyordum. Hallederiz, merak etme. Bu arada yumurta nerede?
Evet ya, yumurta nerede?
Umarım yanınızda değildir. Bu inişten sağ çıkması mümkün değil.
Hayır, yanımızda değil Sivri. Onu sapasağlam dağdaki yuvasına koyduk.
Yumurta dediniz de karnı aç olan var mı?
Aa, olamaz.
Yumurta yuvada. Yavru içinden çatlattı yumurtayı. Bu çizgi filmin betimlemesi T R T tarafından Sesli Betimleme Derneği'ne yaptırılmıştır. w w w nokta sesli betimleme dernegi nokta com. Yapımcı Barış İslamoğlu, senaryo Pervin Ünal, müzik ve ses efekt Selçuk Ergen, ses sanatçıları Cengiz Uzun, Nalan Uzun, Alp Pazarlı, Oytun Yücel, Mustafa Ertarakçı, Kartal Türkoğlu, Günay Günay, Hakan Bozbey, Sibel Görgülü, Serdar Ozap, Levent Şenbay, Cem Balcı. T R T tarafından Animax Animasyon Stüdyolarına yaptırılmıştır iki bin on.